Fen Kılavuzu kitabı 1. ünite mevsimler ve iklimle ilgili test 2, yani mevsimler konusunu içeren testimizin ikincisinde yine birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Dünyanın güneş çevresinde dolanımı esnasında bir konumundan iki konumuna gidişi şekilde gösterilmiş diyor. Şimdi burada bir konumu bakıyorum kuzey yarımküreye dik açılarla düşüyor. Yani 21 Haziran tarihi oluyor. Sonra şurası da bakın güney yarımküreye dik açılarla düşüyor. Kuzeye eğik düşüyor. Bu da ne zaman oluyor? 21 Aralık tarihi oluyor. Bu dolanım esnasında aşağıdakilerden hangisinin yaşanması beklenmez diye bize sormuş. Kuzey yarımkürede yani 21 Haziran'dan 21 Aralık'a giderken kuzey yarımkürede gündüz süresinin önce uzaması sonra kısalması. Bir kere 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanır. Bu durumda daha da uzun bir gündüz olmayacak. Ondan sonra gündüz kısalmaya başlayacak. Ne zamana kadar? Gündüz kısalacak, kısalacak, kısalacak. 21 Aralık'ta da zaten en kısa gündüz söz konusu olacak. O zaman burası önce uzaması sonra kısalması ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Yengeç dönencesinde yere dik konumlandırılmış bir çubuğun öğle vakti oluşan gölge boyunun her geçen gün uzaması. Yengeç dönencesinde 21 Haziran'da dik açıyla düşüyor çubuğa. Tepesinde oluyor güneş. Sonra uzaklaşacak oradan. Bu şekilde yol alacak ve 21 Aralık'ta nereye dik düşecek? Oğlak dönencesine dik düşecek. Bu durumda Oğlak dönencesine doğru gittiği için güneş, daha doğrusu yani dik düştüğü bölge oraya doğru gittiği için ne olacaktır? Cismin gölge boyu gittikçe şu şekilde uzayacaktır. O zaman burası doğrudur. Güney yarımkürede iki farklı mevsim yaşanacaktır. Şuradan şuraya gelirken güney yarımkürede, tabii şurada ne var? 23 Eylül var. Güney yarımkürede kış mevsimi olacaktır. Şu bölümde ise ilkbahar yaşanacaktır. O zaman iki farklı mevsim yaşanması da doğru olacaktır. Ekvator düzlemine öğle vakti güneş ışınlarının yalnızca bir gün dik düşebilmesi diyor. Ekvatora bu aralıkta sadece 23 Eylül tarihinde dik düşeceği için bu da doğru olacaktır. Yanlış olanı, beklenmez olan durumu soruyordu. Orada da cevabımız A şıkkı oluyor. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda dünyanın güneş etrafındaki dolanımını göstermiş. K ve L bölgelerini belirtmiş. K ve L konumları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Bunlardan kaç tanesi doğrudur diye de bize soruyor. Bakalım şimdi K hangi tarih aralığı oluyor? 21 Aralık ile 21 Mart arası. L ise 21 Haziran ile 23 Eylül arası oluyor. Bu durumda kuzey yarımkürede K ve L konumlarında sırasıyla kış ve yaz. Şurada kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz yaşanır. L bölümünde ise kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi olacak. O zaman sırasıyla K'de kış, L'de de yaz mı? Evet, birinci cümlemiz doğru. Güney yarımkürede K ve L konumları sırasıyla ilkbahar ve sonbahar demiş. İlkbahar değil, yaz, sonbahar değil, kış demesi gerekirdi. O zaman burası yanlış oldu. L konumunda ilerlerken güney yarımkürede gündüz süreleri uzar. Şimdi L konumu şu bölümdeyken güney yarımkürede en uzun, yani 21 Haziran'da güney yarımkürede en uzun gece. Kışa girdiği gün en uzun gecedir. Ondan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. O ne demiş? Güney yarımkürede gündüz süreleri uzar diyor. O zaman burası da doğru oluyor. K konumu 21 Haziran 23 Eylül tarihi arasını göstermektedir. K konumuna bakıyorum. 21 Aralık'la 21 Mart arası olacaktı. O zaman burası da yanlış oluyor. Yani kaç tanesi doğrudur? İki tanesi doğrudur. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. Ne diyor burada? Birbiriyle benzer yeryüzü şekillerine sahip olan eşit yükseklikteki K ve L şehirlerinin yıllık sıcaklık ortalamaları grafikte gösterilmiştir diyor. Grafiğe baktığımda K şehrinde şu bölümde yaklaşık bir 35 derecelik bir sıcaklık var. Şu bölümde ise ve şu en son kısımda ise yaklaşık 5 santigrat derecelik bir sıcaklık söz konusu. L'ye baktığımızda L'de aynı zaman dilimlerinde mesela şurada 20 santigrat derece görülürken şu bölümde eksi 10 santigrat derece gibi bir sıcaklık söz konusu. K şehrinin yengeç dönencesi üzerinde yer aldığı bilindiğine göre. Yani K şehri yengeç dönencesinde. Şurası ekvator, şurası yengeç, şurası da oğlak olsun. K şehri neredeymiş? Yengeçteymiş. O zaman demek ki şu bölümde yengeç dönencesinde en sıcak dönem yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. O zaman demek ki burası neye denk geliyor? İşte Haziran, Temmuz dönemine denk geliyor. Haziran, Temmuz döneminde K şehrinde yaz yaşanıyor. Ama L şehrine bakıyorum, o sırada eksi 10 derecede ve o da o zaman şu bölüm Aralık ayına falan denk gelecektir şurası. Burada da sıcaklık yüksek, yani yaz yaşıyor. O zaman demek ki K şehri kuzey yarımkürede, L şehri ise güney yarımkürede yer almaktadır. K ve L şehirleri farklı yarımkürelerde yer almaktadır cümlesi ne oldu? Doğru oldu. K ve L şehirlerinin ekvatora olan uzaklıkları farklıdır. Şimdi bunu nasıl söyleyebiliriz? Bakın K'de yaz aylarında sıcaklık K bölgesinde kaç derece civarında? Olmadı bu. 35 santigrat derece civarında. L'nin yazlarında ise 20 santigrat derece. K'nin kış mevsiminde 5 santigrat derece, L'nin kış mevsiminde eksi 10 santigrat derece. Bu ne anlama gelir? Demek ki L bölgesi tamam güney yarımkürede ama yazları daha soğuk, kışları da daha soğuk diğerine göre. Yani yazların sıcaklıkları düşük, kışları ise daha soğuk K'ye göre. Bu da ne anlama gelir? Demek ki L şehri biraz daha kutup bölgesine yakın bir bölgedir ki daha soğuk bir hava koşulu söz konusu. O zaman demek ki ekvatora uzaklıkları farklıdır. Bunu da söyleyebiliriz. L şehrinde 21 Aralık tarihinde en uzun gündüz yaşanır. L şehri neredeydi? L şehri Güney Yarımküre'deydi. Güney Yarımküre'de 21 Aralık'ta yazdır. Yaz ayına girdiği gündür ve en uzun gündüz yaşanır mı? Evet, yaşanır. K ve L şehirlerinin 21 Mart tarihinde öğle saatinde yere dik konumlandırılmış özdeş çubukların gölge boyları arasında K büyüktür L. Şimdi 21 Mart'ta güneş ışığı nereye dik düşüyor? Şu bölgeye dik düşüyor. Hangisi kendisine daha yakınsa orada gölge boyu daha kısa olur. K'ye bakıyorum. K ile arasındaki mesafe dik düştüğü yerler arasında bu kadar bir mesafe var. L'ninkine bakıyorum. Daha büyük bir mesafe var. Bu durumda L'de gölge boyunun daha uzun olması gerekir. O ne demiş? K büyüktür L demiş. Oysa L büyüktür K demesi gerekirdi. Bu durumda D şıkkı yanlış oluyor. Söylenemeyecek olan cümlemiz oluyor. Cevabımız D şıkkı oluyor bu nedenle. Dördüncü sorumuzda ne diyor? Efe yaşadığı şehirde 4 gün boyunca güneşin doğuş ve batış saatlerini kaydederek tabloyu oluşturmuş. Yaşadığı şehir ve ölçüm yaptığı günlerle ilgili hangisi söylenebilir diye de bize sormuş. Bakalım şimdi. Birinci gün güneş 5.56'da doğuyor, 18.05'te batıyor. Şimdi bu 12 saatten uzun mu kısa mı ona bakacağız. Şimdi 5.56'dan 12 saat sonrası nedir? 17.56'dır ama saat 18.05'te batmış. Bu da ne demektir? Yani gündüz süresi 12 saatten biraz daha fazladır. 12 saat 9 dakikalık bir gündüz var. Yani buradan ne çıkarttık? Gündüz uzun. Gündüz süresi ne zaman uzundu? Sıcak mevsimlerde. Yani ilkbahar veya yaz mevsimi olması gerekiyor. Ondan sonrasında gündüz süresi daha da mı uzuyor yoksa kısalıyor mu? Bakıyorum 1 dakika geç doğmuş, 2 dakika erken batmış. 2 dakika daha geç doğmuş, 1 dakika daha erken batmış. Böyle gidiyor. Yani gündüz uzun ama gittikçe ne yapıyor? Gittikçe kısalıyor. İşte bu durum neyi gösterir? 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşıyorsun ya Kuzey Yarımküre'de. Ondan sonra artık daha da uzun gündüz olmayacağına göre gündüz kısalacaktır. Yani bu hangi mevsim olacaktır? Yaz mevsimi olacaktır. Ama dördüncü güne dikkat ederseniz dördüncü günde 12 saat gece var. 12 saat gündüz var. Bu da demek ki dördüncü gün bir ekinoks tarihidir deriz. Bu ekinoks hangi ekinoks olacaktır? Yazdan sonra gelen Eğer kuzey yarımküre ise 23 Eylül olacaktır. Çünkü yazdan sonra gelen eşitlik ne zaman oluyordu? Sonbaharda oluyordu. Sonbahar mevsimine denk gelmektedir. Ki bu da eğer kuzey yarımküre ise hangi tarihtir? 23 Eylül. Yok eğer bu güney yarımküre ise güney yarımkürenin sonbaharı da ne zamandı? 21 Mart tarihiydi. Hangisi söylenebilir? Ölçüm yaptığı ilk gün yaşadığı şehirde kesinlikle yaz mevsimi yaşanmaktadır. Kesinlikle diyorum ama zaten doğru. Evet. İlk 3 gün yaz mevsimi, burası doğru. Yaşadığı şehirde gündüz süreleri uzamaktadır. Hayır, az önce gösterdik. Gündüz süresi gittikçe ne yapıyordu? Kısalıyordu. O zaman burası yanlış oldu. Dördüncü gün ilkbahar mevsimi. Hayır. Tamam, ekinoks ama ilkbahar değil sonbahar ekinoksu olacaktır. O yüzden bu da yanlış. Yaptığı ölçümleri sonbaharın son günlerinde değil de yazın son günlerinde gerçekleştirmiştir. Burası da yanlış olacaktır. O zaman da cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Beşinci sorumuz. Eşit yüksekliklerdeki X, Y, Z şehirlerinde aynı gün öğle saatinde güneş ışınlarının yerle yaptıkları açılar grafikte verilmiş. Dikkat ederseniz bakın, aynı gün ölçüm yapılıyor. X şehrinde 90 derecelik bir açıyla düşüyor. Z şehrine biraz daha eğik düşüyor. Y şehrine ise en eğik şekilde düştüğü görülüyor bu grafikten. Buna göre hangisi doğrudur? X ve Y şehirleri kesinlikle farklı yarımkürelerde yer almaktadır. Şimdi bize burada tarihi vermemiş. Sadece düşme açılarını vermiş. X'e 90 dereceyle Y'ye, Z'ye ise daha küçük açılarla düştüğünü görüyorum. Bu durumda bu şehirler, mesela tarihimiz eğer 21 Haziran'sa, 21 Haziran'da rastgele bir tarih verdim. 21 Haziran'sa 21 Haziran'da nereye dik düşer? Güneş ışınları şu bölgeye dik düşer. Yani yengece dik düşer. X o zaman nerede oluyor? Yengeçte oluyor. Z'ye daha eğik düşmüş. Burada Z bunun daha üstünde bir yerde de olabilir. Mesela X buradayken Z şurada olabilir. Y de daha yukarıda da olabilir. Bu durumda güneş ışığı buraya daha eğik, şuraya daha da eğik düşecektir. Yani buradan söylemek istediğim, bunların farklı yarımkürelerde olduklarını buradan ne yapamazsın? Çıkartamazsın. Tarih 21 Aralık ise 21 Aralık'ta nereye dik düşüyordu? Oğlak dönencesine. X şehrine dik düştüğüne göre X'in güney yarımkürede yer alması gerekir. O ne demiş? Kuzey yarımkürede demiş. Bu da yanlış. Eşit miktarda güneş ışığının aydınlattığı alanlar dik düştüğü bölgede dar bir alanı, eğik düştüğü bölgede geniş bir alanı aydınlatıyordu. O zaman alan olarak ne olacaktır? Y büyüktür Z, Z büyüktür X şeklinde olacaktır. Sıralama doğru mudur? Evet, doğrudur. Birim alana düşen enerji miktarı dik düştüğü bölgede birim alana daha çok enerji düşüyordu. Bu durumda burası ne? Hangi şehir olması gerekir? X, ama o ne demiş? Y demiş. Burası da yanlıştır. Yani cevabımız C şıkkıdır.
Altıncı sorumuz. Sorumuzda ne diyor? Dünyanın güneş çevresinde dolanımı esnasında bulunduğu bir konum şekil üzerinde gösterilmiştir diyor. Bu konumdayken KLM şehirlerindeki gece ve gündüz süreleriyle ilgili hazırlanan kartlar aşağıdaki gibidir diyor. Beyaz gündüzü, bu lacivert ise geceyi gösteriyormuş. Şimdi ilk önce bu tarihi bir anlayalım. Tarih hangi tarihtir? 21 Aralık tarihidir. Çünkü bakıyorum güney yarımküreye dik açılarla düşüyor, kuzeye eğik düşüyor. 21 Aralık tarihinde bu şekilde bir konum söz konusu oluyordu. Tabii ki bu mevsim geçiş tarihlerinden bir tanesi ise. 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanır ve güney yarımkürede yaz mevsimi olduğu için yaza girdiğin gün en uzun gündüzdür. Burada en uzun gündüz yaşanırken kuzey yarımkürede de en uzun gece, yani 12 saatten daha uzun gece olacak. Şimdi K şehrine bakıyorum. Gündüz süresi uzun. O zaman K'nin nerede olması gerekiyor? Güney yarımkürede. L'ye bakıyorum. Gece uzun. Gece uzun olduğuna göre o da kuzey yarımkürede olması gerekiyor. M'de de gece uzun. O da kuzey yarımkürede. N'de ise gece gündüz eşit. Şimdi bu 21 Mart değil, 23 Eylül değil ki her yerde gece gündüz eşit olsun. Zaten diğer şehirlerde eşit değil. 21 Aralık'ta veya 21 Haziran'da veya tüm tarihlerde nerede gece gündüz süresi eşittir? Ekvator. Yani N nerede olması gerekiyor? Ekvatorda olması gerekiyor. Buna göre A şıkkı gitti. K'nin güney yarımkürede olması gerekiyor. Bu durumda C şıkkı da gidiyor. M ile N'nin, M ile L'nin konumları nasıl olacak? Şimdi ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde gece ile gündüz arasındaki fark artar. Hangisi uzunsa yani kutba doğru gittiğinde o daha uzun olacak. Mesela L ile M'de gece uzun, kutba doğru gittiğimde gece daha da uzun olacaktır. Yani L'nin kutup noktasına daha yakın olması gerekecektir. Burası M'ye bakıyorum, ekvatora yakın. L'ye bakıyorum, ekvatora daha uzak. Uzaklaştıkça gece süresi daha da uzak olacaktır. O zaman D şıkkı da yanlış olacaktır. Cevabımız neresi olacaktır? B şıkkı olacaktır.